Herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Bugün birlikte yılbaşı kurabiyesi yapacağız arkadaşlar. Yılbaşı biraz geçti. Ama siz bunu yılbaşı gününde yapmışız gibi.
Az, şu kadar. Şu kadar geçti ya.
İzler misiniz lütfen?
İki gün geçti lan.
Evet.
İki gün la bir şey olmaz lan.
<laughs> Yetiştiremedik, o yüzden e, kurabiyemizi şimdi yapacağız.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Sizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Bizlere kutlu olsun. Daha fazlası için
Bu kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutma lütfen.
like that. Ee, mavi font üzerine sarı yazıyla yazılmış olan mar markadan alınan <laughs>
<laughs> Evet. Ben şu gözlüğümü bir çıkarayım.
bu böyle fıçı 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 yaptırma şeysi. Üf, çok iyi kokuyor ha. iki yüz Tereyağımız var.
yüz yirmi beş gram. Hepsini söyle bakayım.
Undanımız var. Hepsini söyle bakayım diyor ya. Çok az kullanacağız galiba bu tarçından zaten.
Zencefilli kurabiye yapıyoruz şu an.
Pekmez. Hmm, gayet güzel pekmez. Bir kabartma tozu ve bir vanilin varmış bunlar.
Mert'in mutfaktaki heyecanına bakar mısınız şu an? <laughs>
Bir adet yumurtamız var.
Evet, o neymiş? Bakalım çözebilecek misin?
Bu şey pudra şeker.
Evet, aferin.
Şimdi ya o, sen beni ne sanıyorsun? Ben anlamadım ki. Bak hele bak bak. Beni bir şeye benzetemedi yani arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Bunlar var, kalıplar.
Evet, bu kalıplarla birazdan yapacağız.
Bir de işte süsler var.
Aman başlıyoruz.
Heh.
Ee, tereyağı, pekmez, pudra şekeri ve yumurta iyice karıştırılır. Tereyağını koy.
Ver. Yüksek müsaadenizle sayın halkımız.
Karıştırılır derken elimle mi?
Elle değildir bence.
Bence elle.
Tereyağını koydum.
Bunu başka neyle karıştırayım?
Şu çubuk çubuk olan tel.
Yumurtayı koy, hadi bakalım.
Bir adet yumurta. Çöpe atar mısınız?
Şunun içine koyabilirsiniz. Thank you.
Ee, pudra şekerimizi ne kadar koyuyorum? Bu tam ölçü mü?
O kadar. Aslında biraz daha olması lazım. Çünkü yarım su bardağı olacaktı arkadaşlar.
Heh.
Böyle koyuyorum. Biraz daha.
Sibel'in... Aa! Sibel'in ekran süresi yetmedi şakayı anlamaya. Bir su bardağını anlamadın mı?
Sen yetmiyor.
Meme cahili bu da işte.
Koy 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 hadi.
Tamam, bir su bardağı. Of, ne güzel koktu be.
Koyuyoruz bir de. Bir su bardağı değil.
Ne güzel koktu ya.
Hmm. Koy bakalım.
Pekmez koyuyorum sayın halkımız.
Ay çok güzel görünüyor. Ben şöyle göster biraz. Ha.
Aa, ellerin temiz değil mi? Şu kolumu azıcık çekersen.
Ellerim. Sen mi karıştıracaksın?
Çok çekme. Evet, ben yapacağım.
Ay çok heyecanlı.
Ben yapacağım. Eşime kurbiş yapacağım.
Tamam. Hadi bakalım. Ee, yumurtayı iyice karıştırılır.
Ellerimi bir yıkayayım da geleyim. Ne olur ne olmaz.
Hadi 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 hijyenik adam.
Hijyen önemli arkadaşlar.
Aferin sana.
Ellerimi kurutmadım bile ki ya havluda pislik olur. Evet, çok iğrenç bir kıvam olmaya başladı arkadaşlar. Keşke Sibel'i dinlemeyip şu tel çırpıcıyla çırpsaydık. Değil mi? Çünkü bak eridi.
Tamam çırpalım. Allah Allah.
Tereyağı eridi. İğrenç şey oldu. Boştan yere elimizi kirlettik.
Ben geldim arkadaşlar.
Ben yapacağım şimdi. Mert Gültaş gelsin diyenler like.
Zaten oda sıcaklığında beklettik ya tereyağını. O yüzden biraz şey oldu. Hemen eridi. Şu şekil. Bir şey değil mi? Bunda tadından yenmez yani. O kadar iyi olur ki. Al hadi çırp.
Geldim geldim. Oh yeah.
Çok güzel oldu. Sibel abla sen de hiçbir şeyden anlamıyormuşsun diyenler like.
Ne alaka şimdi? kırk yılın başı bir şey yapıyor ya bak.
Genel.
İlla, illa bir kulp bulacak.
Kulp. Genel.
Unun bir kısmını ekleyip yoğurmaya başlanır.
Ne? Sibel Hanım ayırmış zaten.
Sen yoğuracak mısın yoksa ben mi yoğurayım?
Niye yoğuruyorum?
Yoğrulacak bu.
Tamam, biraz karıştıralım. Baktık ki artık bu karıştırma teli iş görmüyor.
Hadi karıştır hadi.
O zaman eli daldırırız.
Şöyle biraz daha ekliyorum. Çok güzel kokuyor.
Bana. Pekmez yoğun vanilin.
Of, evet çok güzel.
Al ek çorbana, ek çorbana. Ek.
Tarçın kullanıyoruz değil mi?
Ben tarçın severim.
Tarçın, zencefil.
Mehmet Usta tarçın getir.
Bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay kaşığı da zencefil. Çay kaşığı neden zencefil? Acı olmasın diye.
Çünkü tarifte öyle yazıyor ya. <laughs> Tarifte öyle yazdığı için öyle.
Acı olmasın diye. Şimdi bir tatlı kaşığı tarçınımız var. Şöyle ekledim içine.
Al ek. Çorbana ek çorbana. Oh yes. Yep buddy. Yep buddy kim söylüyor olabilir? Var mı bir tahminin?
Aa bir dakika, biz bunu yaptıktan sonra bir saat sonra buzdolabında bekletecekmişiz.
Bir saat sonra mı buzdolabında bekletecekmişiz?
Bir saat boyunca.
Ha, anladım.
Yepbari mi?
Ha.
Onu bilmiyorum. Ben bilmiyorum hiçbir şeyi.
Yep buddy. Sibel abla hiçbir şey bilmiyorum diyenler like.
Ben işine sadık bir insanım şu an.
Ne alakası var?
<laughs> Yani buna odaklandım.
Tell me what can I do? I'm laying down better than you. Biskolata, biskolata.
<laughs> Karıştır karıştır, sen seri karıştır. <laughs>
Aynen öyle baby.
Artık ben devralıyorum arkadaşlar.
Al sen bunu.
Hadi un koy, un. Bana un koy. Da değiliz.
Lan bunun ağzına kadar dolusu mu bir su bardağı?
Evet, evet, evet. Elime hep unu döküyor ya ya.
Abla ben dökerken sen karıştırdığın için elinin olmadığı yerleri dökme gibi bir şansın yok.
Allah.
Eline geliyor.
Aslında kıvam iyi bence. Şimdi e, vanilya ve kabartma tozu koymamız lazım.
Şef geldi. Şekerli vanilin.
Koy koy koy.
Eline bak daldırıyorsun, sonra diyorsun ki elime döktü. Bir saniye, elimizi sokmayalım.
Artık sen mi yoğursan? Benim gücüm kalmadı da.
E sen atladın, evet ben yoğuracaktım.
Hadi gel.
Mehmet Usta kaşık getir.
Biraz yoğurunuz.
Oo, nasıl bir kıvam bu?
Şimdi vanilya koyacağız.
Oo, hamur gibi olmuş la bu. Kardeş, şu şambalici gibi. Böyle kaldırıyormuşum. Sibel'in ekran süresi ona da yetmez zaten. Evet. Bu zaten aşırı kıvamlı olmuş. Şu an yoğurmak gereksiz.
İşte bu be.
Kolumu çek, kolumu çek, kolumu çek. Çok çektin. Ya hep bak kolu esnedi hep ya. Zaten iki, zaten iki tane sweatshirt'üm var.
Oha. Hadi oraları al hep. Ne diyor?
Bu yanları nasıl alacağım?
Kontrol şekilde kalan un eklenir. İyice yoğrulan hamur streçlenerek bir saat kadar buzdolabında bekler.
Ocağım söndü, nasıl beladır bırakıp gitti. İbo Show şey sıra gecesi kazancı bedi.
Bu ne devrandı dünya gözümde. Yapışırsa olmuş demektir. Urfa'da böyle yapılırdı bu.
Ya inşallah olur bu ya.
E olur olur.
Sence olur mu?
Olur olur.
Bir baksak mı? İnsanlar nasıl yapmış?
ChatGPT'ye mi soracağız? <laughs> Sence bu oldu mu?
Ya şu an kıvam bayağı güzel arkadaşlar.
Ee o zaman niye inanmadın?
Bilemedim ama hiç yapmadım ya ben hayatımda bunu.
Olmuş olmuş.
Evet, kesinlikle hatam buydu arkadaşlar. Şu an tam kurabiye hamuru oldu. Bakın hiçbir yerde yapışmıyor.
Hatayı ben en başında yaptım.
Hadi şimdi streç film.
Evet, streç filmimi hazırlamıştım ben zaten.
İşte bu. Hmm, bayağı iyi. Ben şöyle ellerimi yıkayayım.
Ev ekonomisi deyince de Sibel.
Evet, çok güzel. Kurabiyemiz bir saat buzdolabında dinlenecek. Sonra görüşürüz.
Fıtı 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 fıtı.
Nasıl yapacağız?
Ben yapayım mı?
Hadi bakalım. Evet işte önce biraz bastıracaksın. Evet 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 aferin ha.
Ben bayağı iyiyim ha bu konuda.
Harbi ha.
Ben bu işin fiziğini çözdüm.
Neymiş yüzüğü?
Ya çözdüm işte ya, anlatamam ama çözdüm. Biraz şöyle düzleyeceğiz. Sonra bir yerde dönmeye başlayacak zaten bu.
Sonra bunlarla kalıbını çıkaracağız.
Şöyle düz, şöyle yapsam.
Ya ben buna bayılıyorum.
Ha ha, biraz şöyle yapsam.
Tamam ver bana ver.
Ya hayır ya hanımefendi, bırakır mısın?
Ver. Hızlı olman lazım ama.
Bir saniye öğreniyorum.
Öyle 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 öyle. <laughs>
Son dokunuşları yapıyorum. Onlara yarısını alıp ne yapacağız?
Bu.
Yiyeceğiz mi?
Bayağı kalın oldu, olmadı. Şunun yarısını ben şöyle bir alayım.
Ha.
Dur dur.
Bozdu ne? Kamil her şeyi bozdu ya bu. Sibel abla hiçbir şey de anlamıyor. Elin eş görmüyor diyenler like.
He he.
Eline de hiç iş yakışmıyor diyenler double like.
Hadi koy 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 hadi. Hah. Ne zormuş bunu, tek kişi hayatta yapılmaz ha bu. Şefimiz de maşallah pek güçlüymüş.
Güzel yerlere bastır ki boşa gitmesin malzeme. Ha.
Yine yaparız canım. Ay çok güzel.
Evet, alması zor.
Ana gitti benim kek.
Ah gel kalk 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 kalk.
Ya benimki olmadı.
Görüyorsunuz mu? Düşecek elimden. Yerleştiriyorum ha.
Yılbaşı ağacı yapalım. Böyle kenarlarını şuradan almak daha mantıklı sanki.
Bacağı. Bacağı katlandı. Bir tane daha. Sonra bu malzemeler birleşip şuna katılsın. Aynen bak, kopardıklarını şuraya at.
Evet. Ay benimki çok zor. Ay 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 kırılacak. Pardon tamam.
Birleşir onlar pişerken. Aynen.
Hep ondan mı yapacağım? Farklı farklı şeyler yap.
Kıskanma kıskanma.
Ben ev yapacağım şimdi.
Bu ne, yumruk mu? Boks eldiveni mi ne? Bence boks eldiveni ama neyse artık.
Abi çok keyifliymiş. Küçükken annemiz hep yapardı.
Benimki yapmazdı.
Sen hiç yapmadı mı? Ciddi mi?
Ama annem şimdi bu videoyu izledikten sonra diyecek ama. Bilmiyorum anne, hatırlamıyorum yani şu an.
Böyle kurabiye.
Biz zaten kurabiye seven aile değiliz ki.
Ne alaka ya?
Ben kurabiye sevmem ki.
Ee, bu ne? Zil mi bu? Zil yapayım.
Mike Tyson yumruğum hazır.
<laughs> Sen onu ye.
Başka ne kaldı?
Bir kar tanesi kon dilimin ucuna. Çok güzel oldu ha. Bayağı kurabiye çıkacak.
İyi, bunu arkadaşlarımıza dağıtalım.
Hı. Ben çorap yapayım şuna.
Oh yeah dayı. Tek atıyorum var ya. Ne alsam tek atıyorum.
Aferin ha. Sende şeylik varmış demek ki. Bu konuda.
Şşş, rahat olsana ya.
Çoraba bak, çok komik.
Zil yapalım bir tane de.
Bu ne diyor? yüz yetmiş derece fırında on iki dakikada pişirin diyor. Asıl şimdi işlem bayağı zor olacak.
Oh bebeğim, bildirim zilini açmayı unutma.
Ama sen şunu biraz daha koy bence.
Onu kaydıramam artık. E, e, yapacağım dur.
Ben kurabiye yapmadım. İnanılmaz iyi oldu vallahi. Buna bakın.
Lan evim dağıldı ya. Çatısı yıkıldı ya.
<laughs> Ne?
Gece kondu oldu ya.
Şimdi
Ben roleplay yapacaktım onunla.
<laughs> tamam, şimdi tekrar yapacağız ya.
Roleplay çevirecektim. Sil baştan başlıyoruz.
Sil baştan değil de şununla ilerleyelim bence. Ama çok zormuş yani, yılbaşı dışında ben bunu yapmam arkadaşlar diyeyim. Yılbaşına özel. O zaman her sene fix. Bu, bu kurabiyemiz var, ne diyorsunuz?
Evime bak arkadaşlar, evime bakın. Oha.
<laughs>
YouTuber roleplay.
Ben bunları koyuyorum. Hemen şey yapıyorum.
Şey, milyon izlenen kanal roleplay. Wow arkadaşlar.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way, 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 hey.
Bak hele bak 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 bak.
Çok tatlı. O kısmı gösterme. Arkası kötü görünüyor.
E, pardon pardon.
<laughs>
Lan Shrek'teki şey. Lord Lord Farquaad.
Kurabiye adam. <laughs>
Oğlum niye süt döktün lan bu adamın üstüne?
Değil mi? Evet.
Süt döktü Lord Farquaad.
Ee, biraz tuhaf görünüyor çünkü.
Birkaç tanesini süsleyeceğiz, hepsini süslemeyeceğiz. E, tarihe geçmiş olabilir mi bilemedik.
Belki koyamayabiliriz bile. Hadi başlayalım.
Bence biz şunu yapalım.
N- neyden kullanacağım? Ben ağaç yapacağım.
Tamam, ben sarı gö- gözler yapacağım.
Yavaş ağaç yapacağım arkadaşlar.
Sarı sarı gözleri olacak.
Bakalım olacak mı? Tuhaf. Bu köpük çıkarıyor.
Yaptıktan sonra yemeyebiliriz bunları.
Aynen bu arada. Oha ya. Hı, bayağı zor değil mi? Ay ama görüntü çok güzel. Biraz kamerayı yaklaştırsak mı? Acaba ne diyorsun?
Dur yüzü.
O nasıl göz? İnanamıyorum sana.
Bu tam şey, süt değmeden önceki.
<laughs> Ya da süt değdikten sonraki.
Tam süt içmiş, dili yanmış, amanın amanın.
Ama şunu tamamlamam lazım arkadaşlar. Yoksa olmayacak ve bu bozuldu bile ya. Hayır ya.
Gerçekten seninki çok korkunç bu arada. Bunu sıkmak çok, gerçekten çok zormuş.
Onu yapacağım şimdi.
<laughs> Hadi bakalım. Ben şimdi böyle süsler yapıyorum.
Şimdi öncelikle evimizin pencerelerini yapıyoruz.
Buralara sonra şey koyacağım. Top. Yılbaşı topu. Gerçekten sıkmak ne kadar zor bunu ya. Niye böyle? Gücüm asla yetmiyor.
Çok çirkin fail oldu. Üstünden çıkmıyor ya. Ucundan gelmiyor.
Ya ben de yapıyorum bak ne güzel yaptım. Biraz sabır işi lazım. Nasıl güzel yapıyorum?
Wow arkadaşlar, nasıl yaptım bunu?
Gayet güzel yapıyorum.
O zaman ben de sizin için sizin güzel hatırınıza bir tanesinin tadına bakayım.
Aa, bununla, bunun tadına bak.
Hayır, o çürümüş olabilir. Baloncuk çıktı çünkü.
<laughs>
Kesin çürümüş o. Düz kurabiye ye bakalım.
Güzel bence.
Ça- bir kahve olacak şimdi bunun yanına. Bir Americano.
Hmm.
Benimki diyenler bir yazsın. Sibel'in iğrenç ağacı diyenler iki yazsın.
Ya nesi iğrenç, çok tatlı. Sarı eklemedim daha.
Mert'in sevimli bu adamı diyenler bir yazsın. Çünkü bu adam çok sevimli ve öldü arkadaşlar. Adam öldü. O yüzden bir yazın. Bu garip, bu yazık gariban. Oldu o zaman.
Ama hiç güzel yapamadık.
Çünkü ürünlerimiz bozuk.
<laughs>
Bir senedir çekemediğimiz için.
Evet doğru.
Ve bence oldu, güzel oldu.
Ben
Evet, yorumlarda herkes safını belli etsin. Baştan söylüyorum. Mert'in bu çok sevimli yazık gariban üzerine süt dökülen ölmüş adamı. Sibel'in iğrenç ağacı her yerde var zaten diyorsan özelliksiz iki. <laughs>
Herkes beni seçecek.
Ha, görürsün şimdi. Garip.
Emek var, emek. Bende daha fazla var. Mert ne yapmış? İki kaş göz yapmış sadece.
Benimki de çok tatlı ama.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte.
Sizinle birlikte bizi izlediniz.
<laughs> İnşallah bu kurabiyeler kadar tatlı bir yıl geçirirsiniz. Bunlar gibi değil.
Aynı benimki gibi değil mi? Çok tatlı bir yılınız olur.
<laughs> Bu tarz içerikleri seviyor musunuz? Mutfakta bizi daha fazla görmek istiyorsanız da yorumlarda da kendinizi belli etmeyi unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve bizimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bir yaz. Bye bye.
<laughs>